Merhaba sevgili öğrenciler. Antalya Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırlamış olduğu çalışma sorularından devam edelim. Birinci soruyla başlıyoruz. Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı aşağıdaki gibi verilmiştir diyor. Buna göre 21 Haziran tarihinde güneş tam tepedeyken KLM ülkeleri ile ilgili yukarıdaki çizilen grafiklerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar 21 Haziran'a ait konum şurada verilmiş. Bu 21 Haziran'a ait bir konumdur. Biz ne biliyoruz? 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanırken Güney Yarımküre'de kış mevsimi yaşanıyordu. Şimdi bu bilgiler ışığında bakalım grafiklere. Birinci de demiş ki bize birim yüzeye düşen enerji miktarı KLM, K'dan L'ye, L'den M'ye doğru gitgide arttığı gösterilmiş. Bu duruma baktığımızda arkadaşlar birim yüzeye düşen enerji miktarı en fazla nerededir? Yengeç dönencesine güneş ışınları 21 Haziran'da dik açıyla geleceği için önce en büyük enerji K'da büyüktür, sonra M'de, sonra L'de olması lazımdı. Bu grafik hatalı olmuş. Şimdi arkadaşlar seçeneklere de baktığımızda hepsinde yan 2'nin doğru olduğu verilmiş. Burada muhtemelen bir dizgi hatası olmuştur. 2'nin doğru olabilmesi için şimdi şuna bakalım. Gölge boyu demiş. Gölge boyunun en büyük M'de olduğu söylenmiş ve tüm şıklarda doğru kabul etmiş. Gölge boyu en büyük M'de olamaz, L'de olur. O yüzden hatta burada demiş ki K'da gölge boyunun sıfır olduğu söylenmiş. Bu ifade doğru. Çünkü yengeç dönencesine güneş ışınları dik açıyla gelir. Burada M ile L'nin yeri değişecektir. Çünkü tüm seçeneklerde 2'yi doğru kabul etmiş. Muhtemelen bir dizgi hatası olmuştur. O zaman şurası M, burası N olacak. Aynı şekilde burada da burası M, burası da L olarak kabul ettiğimizde şu L arkadaşlar. Şuraya M diyoruz, buraya L, buraya da M diyoruz, burası da L. O durumda baktığımızda gölge boyunun sıfır olduğu yer yengeç dönencesine güneş ışınları dik açıyla geldiği için sıfırdır. Gitgide nerede büyür? Ekvatorda eğik açıyla, sonra eğik açıyla alacağı yere kadar büyüme gösterecektir. O zaman L'de kış mevsimi yaşanıyor. Eğik açıyla aldığı en büyük gölge boyuna L'de sahip olacaktır. O yüzden 2 doğru oldu. Gündüz süresine baktığımızda en büyük K'da, M'de, L'de şeklinde gösterilmiş. Gündüz süresi yengeç dönencesi yine dik açıyla aldığı için ve kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşandığı için kuzey yarımküreden güney yarımküreye doğru gidildikçe gündüz süresi azalış gösterir. En büyük K'da, sonra M'de, sonra L şeklinde ilerlediğimizde 3'e de ulaşabiliyoruz. O yüzden cevabımız 2 ve 3'ten Ceyhan oluyor. İkinci soruya bakalım.
Aşağıda yukarıdaki görselde demiş yer alan Türk bayrağının dalgalanışı görülmektedir. Bayrağın dalgalanışı dikkate alındığında yargılarından hangileri doğrudur demiş. Dalgalanma arkadaşlar sağa doğru bu şekilde gösterilmiş. O zaman biz ne biliyoruz? Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru esiyordu. Yüksek basınç bizim için neydi? Soğuk bölgeydi. Alçak basınç bizim için sıcak bölgeydi. Yüksek basınçta alçalıcı hava hareketi görülürken alçak basınçta yükselici hava hareketi görülmekte. Şimdi arkadaşlar bir de maddenin yoğunluğundan bahsedelim. Bu yoğunluğu daha iyi ifade etmek için şu maddenin hallerini düşünün. Katı, sıvı, gazdı değil mi? Soğuk maddeyi buz parçası gibi düşünürsen, sıcak maddeyi de mesela su buharı gibi düşündüğünde kimin yoğunluğu daha fazladır? Katı maddenin. O zaman burası nedir? Soğuk bölge olduğu için burayı ne kabul edelim? Yoğunluk burada fazladır. Burada yoğunluk azdır. Şimdi bu durumda yargıları okuyalım. Denizdeki hava sıcaklığı karaya göre fazladır demiş. Şimdi burası deniz olan yer bu bölgeydi. Kara olan yer ise bu kısımdı. Bunlara da dikkat edelim. Denizdeki hava sıcaklığı demiş. Karaya göre fazladır. Evet, burayı sıcak bölge, burayı soğuk bölge kabul etmiştik. Doğru. Kara parçası üzerinde yüksek basınç alanı oluşur demiş. Kara parçasında yüksek basınç alanı, evet, bu da doğru olacak. Üçüncü duruma baktığımızda arkadaşlar deniz üzerindeki hava tanecikleri karaya göre daha sıkışık durumdadır demiş. Deniz üzerindeki yoğunluk az olduğu için daha sıkışık değil, sıkışıklık azalmış durumdadır. Bu yanlış oldu. Cevabımız 1 ve 2'den Bursa seçeneğine ulaşmış olduk. Üçüncü soruya bakalım. Verilen tabloya göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi kutup ayısı ile ilgili bilgiler verilmiş arkadaşlar. Sahip olduğu adaptasyona K demiş, sağladığı avantaja kamuflaj sağlar demiş. Kaktüs için diken yapraklı olması adaptasyonu iken sağladığı avantaja L demiş. M canlı türünü vermiş, kulakları ve kuyruklarının uzun olduğunu söylemiş adaptasyon için, sağladığı avantaja da ısı kaybını arttırır demiş. Şimdi 1'e bakalım. K yerine açık renk kürke sahip olma özelliği yazılabilir. Şimdi kutup ayısını kamuflaj sağlarsa nerede yaşıyordu? Kutup bölgelerinde, soğuk bölgelerde yaşıyordu. Dolayısıyla kar çok fazlaydı. Buzullar, karlar çok fazlaydı. O yüzden ne diyebiliriz? Beyaz renge sahip olursa kamufle olur, düşmanlarından korunmuş olur, av olmaktan kurtulur. O zaman K yerine açık renk kürke sahip olma yazılabilir. L yerine su kaybını azaltır. L için ne söylemiş? Kaktüs diken yapraklı olması. O zaman kaktüsün diken yapraklı olmasındaki sağladığı avantaj nedir? Su kaybını azaltma amacı vardır. O yüzden bu da yazılabilir. Şimdi M yerine kutup tilkisi. Kutup tilkisi için kulaklar uzun muydu arkadaşlar?
Kulakları ve kuyruklar kısaydı. O yüzden ısı kaybını arttırır demiş. Arkadaşlar buradaki durum kulak ve kuyrukları kısa, ısı kaybını azaltır şeklinde olmalıydı ki kutup tilkisi yazabilelim. O yüzden buraya kutup tilkisi değil çöl tilkisi yazılabilir şeklinde ifade edilmeliydi. O yüzden bunu alamıyoruz. 1 ve 2'den Bursa seçeneği oluyor. Dördüncü soruya bakalım. DNA nükleotit adı verilen küçük birimlerden oluşur. Her nükleotit şeker, fosfat ve organik bazdan meydana gelir. DNA'da 4 çeşit organik baz bulunur. Guanin, sitozin, adenin ve timindir. Nükleotitler içerdikleri organik bazlara göre adlandırılır. Bir öğrenci yukarıdaki DNA modelini hazırlıyor demiş. Hazırlanan bu DNA modeli ile ilgili olarak yorumlarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi bire bakalım. DNA'nın tamamında düğme sayısı raptiye sayısına eşittir. Şimdi buradaki arkadaşlar raptiyeler sıralanışı fosfat, şeker, organik baz şeklinde gitmek zorundaydı nükleotitlerde. O zaman raptiye bizim için fosfatı ifade eder. Düğmeler bizim için şekeri ifade eder. Ataçlar da bizim için organik bazı ifade eder. Bakalım DNA'nın tamamında düğme sayısı raptiye sayısına eşitti. Biz ne biliyoruz? Bir DNA molekülünde ne kadar nükleotit varsa o kadar fosfat ve o kadar şeker vardı. O yüzden bu bilgiye ulaşabiliyorum. 3 tane nükleotitten oluşmuştur. Nükleotitin oluşabilmesi için fosfat, şeker, organik baz olmalıdır. 1, 2, 3, şurada 4, şu alan 5, şu alan 6. Zaten 6 çeşit burada. 6 farklı nükleotit var. O yüzden arkadaşlar 6 olması gerekiyordu. 3 değil. Bu yanlış oldu. Renkli ataçlar nükleotitlere adını veren yapılardır demiş. Evet. Mesela bu adenin ise adenin nükleotit. Yeşil mesela guanin ise guanin nükleotit oluyor. O yüzden bu da doğru. Cevabımız 1 ve 3'ten Bursa oluyor. Beşinci soruya bakalım. Sirke sineğinin kanatlarında meydana gelen bu farklılık ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz demiş. 16 derecede yetiştirilen sirke sineği larvaları düz kanatlı olmaktadır. 25 derecede yetişen sirke sineği larvaları ise kıvrık kanatlı olmaktadır. O zaman sıcaklık etki etmiş. Bu durum modifikasyondur. Bakalım yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. Sirke sineği kanatlarındaki değişim kalıtsaldır. Arkadaşlar kalıtsal değildir. Ben bu 25 derecedeki kıvrık kanatlıyı tekrar 16'ya götürdüğümde düz kanatlı olacaktır. Ve modifikasyon olayları hiçbir zaman kalıtsal değildir. Bu yanlış oldu. Sıcaklık sirke sineğinin kanatlarında modifikasyona neden olmuş. Doğru. Sirke sineğinin değişim çevrenin etkisiyle oluşmuş. Modifikasyon çevre şartlarının etkisiyle oluşur. Bu çevre şartının etkisi burada sıcaklıktır. Sıcaklık sirke sineklerindeki kanat şekli geninin işleyişini değiştirmiştir. Gen işleyişi varsa bu bize modifikasyonu söyler. Örnekte modifikasyon örneği olduğu için bu da doğru. Ulaşamadığım A'dır.
Bir basınç sorusu verilmiş arkadaşlar. Şimdi demiş ki kum havuzunda oyun oynayan bir çocuk özdeş tahta blokları aşağıdaki gibi diziyor demiş. Buna göre çocuğun kurduğu düzeneklerin kuma demiş batma miktarını gösteren grafik aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir demiş. Şimdi arkadaşlar biz ne biliyoruz? Katı basıncı P eşittir F bölü S idi. Burada basınç ağırlığa ve yüzey alanına bağlıydı. F kuvveti temsil ediyor ama ağırlık olarak da G olarak da kullanılabiliyordu. Bu duruma dikkat edin. Arkadaşlar ne demişti bize? Özdeş tahta bloklar. O zaman her bir birimi G kabul ettiğimde yüzey alanında S kabul ettiğimde her bir birimi S ise 2 birim 2S, 3 birim 3S şeklinde ifade edecek olursak o zaman. Şimdi 1'e bakalım. Yüzey alanı S dediğimde 2 birimlik etki etmiş. O zaman 2 bölü S'ten ne yapar? Bunun basıncı 2P'dir. Şimdi ikinci duruma bakalım. G'den her bir birimi G kabul ettiğimde 3G'lik basınç var. Yüzey alanı S olduğu için ne yaparım ben buna? 3P basıncına sahip derim. Burada 1G idi. 1 S'de yüzey alanına sahip, o zaman basınç P'dir. Burada S kabul ettiğimde her bir birimi toplam yüzey alanı 3S'dir. Ağırlık nedir arkadaşlar? Burada 3G'dir. 3G bölü 3S'den ne yapar? Burada da basınç P'dir. Birbirini götürecektir 3'ler. Şimdi bu durumda 3 ve 4'ün basıncının eşit olduğunu görmekteyim. 3 ve 4'ün basıncının eşit olduğu A ve D elenir. Biz ne biliyoruz? 3P basıncına sahip olan 2'nin basıncının daha yüksek olduğunu biliyoruz. Burada 1, 2'yi eşit göstermiş, o yüzden elendi. Cevabımız Bursa olmuş oldu. 7. soruya bakalım. Fen bilimleri dersi öğretmeni haşlanmış yumurta, süt şişesi ve kağıt parçaları kullanarak aşağıdaki deney düzeneğini kuruyor demiş. Haşlanmış yumurtayı süt şişesinin içine sokmaya çalışıyor fakat başaramıyor demiş. Buradan arkadaşlar şişenin içerisinden haşlanmış yumurtayı geçirmeye çalışıyor ama yumurta geçmiyormuş. İkinci duruma baktığımızda süt şişesinin içerisine yanan kağıt parçası atıp yumurtayı şişenin üzerine bırakıyor. Yumurtanın kendiliğinden şişenin içerisine doğru hareket ettiğini gözlemliyor. Şimdi arkadaşlar buradaki durum şudur. Yanma olayı oksijen gazıyla gerçekleşiyordu. Dolayısıyla buraya kağıt parçasına, yanan kağıt parçasını attığında içerisindeki oksijeni bitirecektir. İçerisindeki oksijen bitti, ne yaptı? Şurada da yumurta vardı. İçerisindeki oksijen bittiğinde buradaki basınç azalmış oldu. O zaman basınç azaldı. Yukarıdaki duruma göre ne yaptı? Fark arttı. O zaman dışarıdaki basınçtan içerideki basınç daha küçük olduğu için aradaki fark arttı. Ne yaptı? Bu yumurta içeriye doğru aktarıldı. İç basınç daha küçük olduğundan dolayı.
Öğretmenin yaptığı bu deneyle ilgili hangileri doğrudur demiş. Açık hava basıncının varlığını kanıtlamak istemiştir. Evet arkadaşlar, doğru. Yumurtanın kendiliğinden şişenin içerisine hareket etmesinin nedeni açık hava basıncının şişe içerisindeki basınçtan fazla olmasıdır. Evet, buradaki açık hava basıncı fazlaydı. Bu şekilde içerideki iç basınç azaldı, geçmiş oldu. Doğru. Üçüncü duruma baktığımızda şişe içerisine atılan yanan kağıt parçası şişe içerisindeki hava basıncını arttırmıştır diyor, azaltmıştır şeklinde olmalıydı. Yanlış oldu. Cevabımız 1 ve 2'den Bursa seçeneğine ulaşmış oldu. 8. soruya bakalım. KLM sıvılarının pH değerlerini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. M sıvısı mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirdiğine göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar şurada bize bir bilgi verilmiş. M sıvısı mavi turnusol kağıdını kırmızıya çeviriyorsa o zaman bu nedir? Kesinlikle asittir. O zaman ben buradan şu yorumu yapabiliyorum. K için ne söyleyebilirim? Burada K M'den daha küçük bir pH değerine sahipse o zaman M'nin asit olduğunu biliyorsam K de nedir? Kesinlikle asittir. O zaman L nedir? Bundan oldukça yüksek bir değere sahip olduğu için M'den ne olabiliyormuş arkadaşlar? Buradaki durum ise baz olabilir. Şimdi bakalım A'ya. K sıvısının tadı ekşidir demiş. Evet, asit olduğunu biliyordum. Tadı ekşi. L sıvısı elektriği iletir demiş. Evet, bu da elektriği iletiyor. L sıvısı asit de olsa baz da olsa zaten ortak özelliğiydi. K sıvısı metal kapta saklanabilir demiş. Arkadaşlar bu duruma baktığımızda K sıvısının metal kaplarda saklanabileceği yorumunu yapamıyoruz. Çünkü asitler metallerle tepkime veriyordu. Dolayısıyla metal kaplarda saklanamıyordu. Metal ve mermerlerle tepkime veriyordu. L sıvısı bazlarla tepkime verir demiş. Şimdi arkadaşlar burada baz olabileceğini söyledik ama burada asit olma durumu da var. Nasıl var? Mesela ben buradaki pH değerine 3 gibi bir değer verdiğimde bu ne yapar? Burada asit olabilmesi için mesela 6 gibi bir değere sahip olabilir. O zaman bu asit de olabilir, baz da olabilir. Baz olabileceğini değerinin yüksek olduğu için söylemiştim. Ama asit de olabilir. Dolayısıyla şu duruma baktığımızda mesela şurada pH 1 değerine sahipse burada 3 olabilir, burada 6 olabilir. O yüzden nedir? Asitse L sıvısı bazlarla tepkime verebilir ifadesi de doğru olacak. Kesinlikle yanlış olan C'dir. Metal kaplarda saklanamaz. 9. soruya bakalım.
Bezelyelerde iki farklı karakter ile ilgili yapılan çaprazlamaların sonuçlarına ait sütun grafikleri aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar bu çaprazlamanın önce fenotip ve genotip oranlarına bakarak ilk durumdaki genotiplerini bulmaya çalışalım. Şimdi mor çiçekli bezelyeler çaprazlandığında fenotip bakımından %75 mor, %25 beyaz elde ettiysem o zaman bu nedir? Melezdir ikisi de. Çünkü başka türlü %75'e 25 oranı gelemez. Bu durumda çaprazladığımda büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A gelir. Bakalım genotiplerini kıyaslayalım. %25 K demiş. Yine 25 oranında M demiş. Mesela biri homozigot baskın, biri homozigot çekinik olabilir. L'ye baktığımda L'lerin melez olduğu ifade edilmiş. Bu durumda nedir o zaman? Şu ikisini göstermeye çalışmış. Zaten fenotip ve genotip oranının %75 mor, %25 ise beyaz olduğunu ifade ettik. İkinci çaprazlamaya baktığımda yine bunların genotiplerini bulmaya çalışalım. Arkadaşlar burada fenotip oranının %50 sarı, %50 yeşil gelebilmesi için genotip oranının da yine %50 A, %50 B olabilmesi için bunun tek bir gösterimi vardır. Mesela S harfiyle ifade edecek olursam şurada da morun zaten bu durumda beyaza baskın olduğunu ifade etmişti. Bu durumda da arkadaşlar sarının yeşile baskın olduğunu ifade ettiyse yeşil tohumun tek bir gösterimi vardır. Küçük s küçük s'dir. Bunu da S olarak ifade edelim. O zaman fenotipin %50 sarı %50 yeşil gelebilmesi için bu kesinlikle melezdir. O zaman bu çaprazlamayı yapalım. Büyük S küçük s, büyük S küçük s. Şu duruma baktığımızda küçük s küçük s küçük s küçük s olacaktır. O zaman ne yaptı? %50 A geldi, %50 B geldi. Yani %50 melez, %50 homozigot çekinik durumda. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Birinci çaprazlamada kullanılan bezelyeler saf genotiplidir. Hayır arkadaşlar, her ikisi de melezdi. Bir kere bir yanlış oldu. Bir olanları eleyelim. Birinci çaprazlamada oluşan bezelyelerin %50'si saf, %50'si melezdir demiş. Bakın arkadaşlar baskın ya da çekinik olarak belirtmediği için şunlar nedir? Saf durumdadır. Şu ikisi nedir? Melez durumdadır. O yüzden doğru. Üçüncüye bakalım. İkinci çaprazlamada kullanılan bezelyelerin biri saf, diğeri melezdir. İkinci çaprazlamada kullanılan demiş. Biri nedir? Melezdi, diğeri de saftı. O yüzden bu bilgiye de ulaşabiliyorum. İkinci çaprazlamada oluşan sarı tohumlu bezelyeler homozigottur demiş. Sarı tohumlu bezelyeler heterozigottur. Bu da elendi. O zaman 4'te gitmiş oldu. Cevabımız 1 ve 2'den. Cevabımız 2 ve 3'ten Bursa olmuş oldu.
10. soruya bakalım. Fen bilimleri dersinde öğretmen bazı elementlerle ilgili aşağıdaki bilgileri veriyor. Buna göre bu elementlerin periyodik tablodaki yerleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor. Yıldız sembolüne baktığımızda atom numarası en küçük olan A metaldir. Arkadaşlar, atom numarası en küçük olan A metal kimdi? Hidrojendi. Hidrojen 1A'da yer alıyordu. Bunu da unutmayalım. Üçgen sembolüne baktığımızda son katmanda 2 elektron bulunduran soy gazdır. Bu kimdi? Bu da helyumdu. Nerede yer alıyordu? 8A'da. Kare sembolüne baktığımızda atom numarası yıldız elementinden 2 fazla olacak. Yuvarlak sembolüne baktığımızda son katmanda 6 elektron bulunduran 3. periyot elementi olması gerektiği söylenmiş. Şimdi bu iki durumu periyodik cetvelden bulalım. Hidrojen ve helyumu bir kere işaretleyelim. Yıldız neyi temsil edecekti? Hidrojen 1A'da bulunacaktı. Zaten 1A'da bulunan tek seçenek C. Yine de diğer durumları kontrol edelim. Son katmanda 2 elektron bulunuyorsa bu üçgense soy gaz olduğu söylenmiş. 8A'da bulunacak. Doğru. Kare sembolü için ne demişti? Yıldızdan atom numarası 2 fazlaydı. O zaman soldan sağa doğru atom numarası arttığına göre üçgen 1 oldu. Yani 1 fazla oldu. Kareye geldi, 2 fazla oldu. Yani bura 1'di, 2 idi, 3 oldu. Dolayısıyla ne yaptı? Yine doğruluğunu kanıtlamış oldu. Son katmanda 6 elektron bulunduran 3. periyot elementidir. O zaman ne diyor? 6A grubunda 3. periyotta olacak yuvarlak sembolü. Baktığımızda 1. 2. 3. periyot, evet. Şura 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A'ya denk geliyor. Burada doğru. O yüzden C'yi tekrardan doğrulamış olduk.